Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün videolarıma nasıl kapak fotoğrafı yapıyorum bunu göstereceğim ve nasıl banner, işte şu ekran şeyinin banner'ı nasıl yapıyorum bunu göstereceğim. Öncelikle beni 87 abone yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Şunu nasıl yaptım gerçekten göstereceğim. Ve şu kapak fotoğraflarının ikisini nasıl yaptığımı göstereyim. Sonra yine ev turu, yine takı baka ev turu için bunu da sabah rutini için yapmıştım. O zaman şimdi geçelim. Öncelikle bu şeyler için biz arkadaşlar Background Eraser'la PicsArt lazım arkadaşlar. Background Eraser'dan ne yapacağımızı şimdi birazdan göstereceğim. Kolay ya. Photo dedikten sonra buradan arkadaşlar bir tane ekran görüntüsü aldığımız fotoğrafımızı alıyoruz. Evet, benim böyle bir ekran görüntüsü aldığım fotom vardı. Done basıyoruz. Ve şimdi bunun böyle buralarını kapatacağız yani bildiğiniz. Şimdi ne yapacağız? Magic değil, Color'dan böyle görüyoruz. Şöyle üstüne götür. Küçükleri silgiyle kapatıyorum. Çünkü hepsinin kusursuz olmasını istiyorum arkadaşlar ki yani güzel oluyor kusursuz olunca. Seviyorum. Biraz ya dedim. Böyle what? Ya sen gitme. Şimdi ben bunun üstünden 2 saat geçecek miyim ya? Arkadaşlar böyle şey olmaz olsun. Olmaz olsun böyle bir şey. Evet, bunun da cezası böyleymiş arkadaşlar. Görüyorsunuz ki. Bir de baksana. Abi hayır ya.
Neyse şuradan şöyle bunu böyle yapıyoruz. Bunu da böyle yapıyoruz. Siz benim gibi böyle yapmayın arkadaşlar. Ben belalara düşüyorum. Yani arkadaşlar benim böyle yaptığım bir fotom vardı. Sırf sizin için. Ona katlanıyorum da. Çüş yani abi. Oha, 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 buha, buha. Yani siz böyle kapatacaksınız bu lekelerini. Ben şimdi böyle bir fotoğrafım olduğu için şimdi PicsArt geçiyorum. Fotoğrafım var dediğim gibi böyle. PicsArt'a geçiyorum. Evet, geliyoruz. İsteyenler PicsArt'tan da çıkartmalar koyabilirler tabii ki. Onlar kalmış. Artı işaretine tıklıyoruz alttaki ve tüm fotoğraflar diyoruz arkadaşlar. Arka plan diyoruz buradan. Renklerden de seçebilirsiniz. Ben renklerden seçeceğim. İsteyen şöyle bir sürü arka planlar var. Ücretsiz hepsi. Yanında para yazanları almayın arkadaşlar. Sakın ha sakın almayın. Şu kırmızı çok hoş durduğu için kırmızıyı seçiyorum. Trendyol reklamlarına çok sinir olurum arkadaşlar. Neden? Neyse sormayın. Anlatmayacağım. Sonra buradan araçlara geliyoruz. Oradan krip diyoruz. YouTube basıyoruz. Çünkü biz YouTube için yapacağız. Buradan foto ekle diyoruz. Foto seçiyoruz. Bu benim yaptığım tabii biraz yapabildiğim, yani biraz ya. Arkadaşlar burada size söylemiyorum. Şu an arkamdan öyle bir su akıyor ki. Yani duştan çıktım. Şöyle tam ortalayalım. Sonra buraya ne yapıyor yazıyoruz. Tabii ki hemen başlığımızı yazalım. Videolarıma nasıl arka plan koyuyorum. Bunu biraz küçülteceğiz ve yazı stilini değiştireceğim. Sizin için böyle mi yapayım?
Sonra bunun rengini seçelim. Siyah yapayım. Yazı tipi ama güzel olmalı. Yani biraz böyle biraz büyütüyoruz. Sonra buradan yine foto ekle diyoruz. Çünkü ben şimdi kendi Toca Life World'ün logosunu ekleyeceğim. İndirip de ekleyebilirsiniz. Çıkartmalardan da bulabilirsiniz. Ki ben buradan yapıyorum. Toca Life World. Şöyle yapalım. Bir tane çıkartma bulalım. Birkaç tane çıkartma bulalım. Çünkü burada bakar mısınız? Bir sürü morning routine. Bunu böyle kullanmam var. Kardeşime de yapıyorum ben edit çünkü. Kedi yazalım. Aramak istediğinizi buraya yazabilirsiniz, aramak istediğinizi şeyleri ve burada ama çok güzel, ama ben başka bir şeye bakacağım. Aa, bu çok tatlı. Bunu alacağım, evet. Bu çok tatlı. Ama bunu küçültmem gerek. Videolarıma nasıl arka plan koyuyorum. Bu arada bunun rengini nasıl ayarlayacağımızı soranlar için tekrar gösteriyorum. Şunu ben bir... Renge geliyoruz. Buradan istediğiniz gibi bunun ben yazı tipini de değiştireceğim. Videolarıma nasıl arka plan koyuyorum. Bu biraz iyi oldu. Ay bu da çıkartma bulalım. Birkaç tane daha. Kedi çıkartması bulma. YouTube like comments. O güzelmiş. Onu koymayacağım şimdi. Böyle çıkartmalar bulabiliyorsunuz. TikTok şeyleri bile var. Çünkü TikTok kullananlar için. TikTok kullananlar için. Buradan isterseniz banner de yapabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Like, look at the shark. Buradan şöyle bunu koymak istiyorum. <laughs> Oreo'yu da koyalım. Oreo'suz yapamam ben. Ama şunu daha da küçültmem gerek. Bir dakika. Evet tatlı şey, sen şöyle biraz aşağı geliyorsun. Oreo'cum sen yanıma geliyorsun.
Şimdi bunu böyle videolarıma nasıl arka plan koyuyorum. Bunu buradan tike basıyoruz arkadaşlar. Sonra buraya basıyoruz. Tren yoldan nefret ederim. Demiş miydim? Demişimdir. Kaydet basıyoruz. Sonra kaydet. Cihaza kaydedin. Sakın böyle başka galeri basın. Ben Pinterest olduğu için Pinterest'e çıkıyor. Galeriye kaydedildi. Bir dakika, ben bir şey bakacağım Picsart'tan arkadaşlar. Picsart'ta hesabımız oluyor mu bizim? Tamam. Aynı paylaş. Yani hesabımız oluyorsa oradan ben follow'layım falan diyecektim. Oo, Nisa Ekmer ve ilk gel. Düzenleyelim bunu. Merhaba. E-postamızı silelim. Tamam. E-posta istiyorsan yani şifre. Nisa. Nisamsın, Nisamsı. Queen. Seçim yapalım. Bunu mu koyayım? Bunu koyayım diyor. Ben şeyi değiştirmeyeyim. Kaydettim zaten, sıkıntı yok. Beni kim takip ediyor Allah aşkına? Bir takip yazıyordu şurada. Ha, Pixar. Şey bakacağım. Tokai Queen burada var mı? Ona göre onu takip edebilirim. Evet.
Tamam. Bir tane böyle biri var mesela. Ay. Neyse arkadaşlar. Uğur Alex kanalına abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik bay bay. Güle güle.